Noktayı bulacaksınız. üç. Y'ye sıfır, o zaman üzerinden şöyle bir geçersek bir. Parabol ikinci dereceden bir fonksiyon. iki. X'e sıfır verdiğiniz zaman y eksenini kestiği noktayı bulacaksınız. üç. Y'ye sıfır verdiğiniz zaman x eksenini kestiği noktayı bulacaksınız. Yani köklerini. Ama her zaman kökler olabilecek mi? Hayır. Eğer delta küçüktür sıfır ise x eksenini kesmez. Eğer delta büyüktür sıfır ise x eksenini iki farklı noktada keser. Eğer delta eşittir sıfır ise x eksenine teğet olur arkadaşlar. Tepe noktasının apsisi kökler toplamının yarısıdır. Bu yüzden eksi b bölü iki a olur. Kollarımız yukarı doğru olduğunda baş katsayı pozitif, kollar aşağı doğru olduğunda baş katsayı negatif olacak arkadaşlar. Simetri ekseni gördüğünüz gibi şeklin tam ortasından geçiyor ve genel durumumuz bu. Son olarak da bir nokta parabolün üzerindeyse parabol denklemini sağlıyor. İşte genel olarak parabolün ilk bakışı bu. Şimdi